Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında tavuk yapacağız. Bir tane orta boy soğanı karıştıracağım kap içerisine rendeledim. Üzerine 3 yemek kaşığı yoğurt ilavesi yapıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı salça ilavesi yapıyorum. Rendelemiş olduğum 3 tane sarımsağı ilave yapıyorum. Baharatlarımız 3 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı kekik ilavesi yapıyorum. Şöyle sıvı yağımı da aynı kaşıkla 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı da ilave yapıyorum. Ve bu karışımımı güzelce karıştırıyorum. Evet, sosumu bu şekilde hazırladım. Tavuklarımı sosa güzelce buluyorum. Ben sarma kullandım. Dilediğiniz tavuk şeklini kullanabilirsiniz. Bagetle de yapabilirsiniz. Sosa buladığım tavuklarımı bu şekilde tepsime aldım. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Fırınımızı 200 dereceye ayarlayalım ve fırınımıza verelim. Arta kalan sosumun içerisine 2 tane büyük boy patatesi soydum, doğradım. Biraz tuz ilavesi yapıyorum. Çok az bir şöyle yağ gezdiriyorum. Güzelce karıştırıyorum. Patateslerimi fırın tepsime bu şekilde dizdim. Kenarına biber ilavesi yaptım. Dilerseniz patatesleri bu şekilde tavukla beraber de fırına verebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, tavuklarım nar gibi kızardı. Patateslerim pişti. Yemeğim servise hazır. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.